Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ekran alıntısı alınabileceğini göstereceğim. Başlat menüsüne tıkladığımızda burada bir ekran alıntısı aracı diye bir şey var. Eğer sizde çıkmazsa bura, buraya yazarak şey yapabiliyorsunuz. Yeniye tıklıyorsunuz. Sonra ekran bir süreliğine donuyor. Bu esnada bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Kay-, ekran alıntısını kaydete tıklıyorsunuz. Masaüstü, ekran alıntısı, kaydet. Sonra çıkıyoruz buradan. Masa üstüne giriyoruz. Burada bir tane, burada kaydedilmiş olarak var. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkürler.